Merhaba arkadaşlar. Minecraft oynamıyoruz bugün. Counter oynuyoruz. Merhaba herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Counter Dust 2'de Deathmatch atacağız arkadaşlar. İlk Counter. Evet, global olmanın bazı özel taktikleri var. Onları size göstereceğim, anlarsınız zaten. Şimdi oyunumuza giriyoruz. Bunun teröristler için taktikler göstereceğim. Evet, keleşimizi alıyoruz. Keleşimizi aldıktan sonra burada shift ile yukarı doğru yavaş yavaş çıkıyoruz. İlk taktiğimiz. Sonra bakınız, görüyorsunuz, öldürdük bunu. Hop. Bir pik atıyoruz, sonra 18 canımız olduğu için bekliyoruz. Arkadaşımızı baitliyoruz, o gidiyor. O ölmedi mi? O, hemen gidelim o zaman. Şu tavuğu vuruyoruz, o önemli. Evet, böyle mükemmel bir eğiminiz varsa tabi yapabilirsiniz, yoksa yapamazsınız. Yoksa aşırı zor olur. Böyle spreyinizi atıyorsunuz moruk. Ondan sonra alt üst ediyorsunuz her tarafı. Adamın lag'dan maşallah. Benim mi lag var, onların mı lagı var? Benim lagım var. Evet, save off'umuzu aldık arkadaşlar, ilerliyoruz. Bunun kafasına bam diye yapıştırıyoruz bir tane. Sonra şuna sıkıyoruz. Evet. Şu an 398 444 pingimiz var. Alo 444 568 66 19'u arayarak 252 pinginizi nasıl kullanacağınızı öğrenebilirsiniz. Oley be, 180'e düştü ama. Evet, görüyorsunuz. Harika bir ping. Böyle hop buna sıkıyorsunuz. Sonra hop görüyorsunuz ki şurada adam var. Bakıyorsunuz, pusuyorsunuz ya da bıçakla arkasına geçin hemen. Geçtiniz mi hemen? Ondan sonra kilinizi çalıyor bir tane şu ahlaksız terbiyesiz. İnşallah ölürsün. Evet, kimseyi göremiyorsunuz. Gelme artık, gelme gelme. Bize de adam bırakın.
Böyle insanların killini çalarak mutlu olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle vuruşlar yaparak karşınızdaki insanı rahatça vurabilirsiniz. Ya ama neden 500 pingim var? 550 pinge bak. Böyle ping mi olur? Evet, G'ye bastım şu an. Evet, 2 saniye sonra aldı. Arkadaşlar saldırıyorlar.